İran, Suriye'deki Beşşar Esed rejimine askeri ve finansal destek sağlıyor. Bu nedenle İran yönetimi Suriye'deki çeşitli milis gruplarına destek vermeyi sürdürüyor. En tanınmış İran destekli milis gücü, İran İslam Devrim Muhafızları Ordusu tarafından desteklenen Lübnan merkezli Hizbullah. Hizbullah, İran'ın Esed rejimini korumak ve İran'ın çıkarlarını savunmak için Suriye'ye gönderdiği bir milis gücü. Hizbullah, Suriye'deki çatışmalara doğrudan müdahale ediyor ve Esed rejimi için stratejik öneme sahip bölgelerde savaşıyor. Bunun yanı sıra İran, Suriye'deki diğer Şii milis gruplarını da destekliyor. Tüm bu Şii gruplar Şam'da bulunan Seyyide Zeynep Türbesi'ni korumak için Suriye'de olduklarını öne sürüyor. Türbenin kutsallığıyla Şam'ın müdafasını birbirine eşitleyip Esed rejiminin korunmasını kutsal bir amaca hizmet olarak lanse ediyorlar. İran bu şekilde başka ülkelerin vatandaşlarını da Suriye'deki savaşın bir parçası haline getirerek bu insanları kutsal bir amaç için müdahale ettiklerine inandırıyor ama kim için mücadele ettiklerini bilinmiyor. Geçtiğimiz günlerde eski Şam'da bulunan tarihi Sarıca Pazar yerinde çıkan yangında çok sayıda dükkan ve konut kullanılmaz hale geldi. Yangının sebebi henüz belirlenemedi. Ancak Esed rejimi bu tür yangınların Şam'da yaygın olan elektrik kısa devrelerinden kaynaklandığını iddia ediyor. İran her zaman Beşşar Esed rejiminin önemli bir destekçisi oldu. Daha önce de çoğunluğu Sünni olan Suriye'nin demografik karakterini değiştirmeye çalışmakla suçlanmıştı. İran'ın Suriye'deki varlığı bölgedeki jeopolitik dengeyi etkileyen önemli bir faktör. İran Suriye'de bulunarak hem stratejik hem müttefik kazanıyor hem de bölgedeki nüfuzunu genişletiyor. Ancak bu durum Suriye Savaşı'nın karmaşıklığını arttırıyor ve bölgedeki diğer aktörlerle gerilimlere yol açıyor. İran'ın Şam'daki varlığı dikkate değer bir olgudur. İran, Şam'ın çeşitli bölgelerinde askeri üsler ve tesisler kurdu. Bu üsler askeri eğitim, lojistik destek ve istihbarat toplama gibi faaliyetler için kullanılıyor. Ayrıca İran, Şam'da dağınık bir şekilde konuşlanan İran destekli milis gruplarının kontrolünü de sağlıyor. Bu faaliyetler arasında askeri danışmanlık, lojistik destek, istihbarat paylaşımı, silah tedariki ve Esed rejimi milisleriyle işbirliği yer alıyor. Ayrıca İran, Suriye'de kendi nüfuzunu genişletmek ve bölgedeki Şii nüfusu etkilemek için sosyal, siyasi ve dini faaliyetler yürütüyor.